Hoş geldiniz hanımlar. Merhaba. Şu iki rengimle bugün çok güzel bir iki şiş örgü modeli anlatımı yapacağım. Bebek örgülerine ideal bir model arkadaşlar. Beni videomun sonuna kadar izlerseniz hem çok kolay hem de çok güzel bir örgü modeli. Şöyle 2,5 numara bir şişimle ben hemen ilmeklerimi atıp örgümün yapımına geçmek istiyorum eğer sizler de hazırsanız. Şöyle ilmeklerimizi atalım. Modelimizin yapımına geçelim. Herhangi bir ilmek sayısı falan vermeyeceğim. İstediğiniz kadar ilmek atabilirsiniz. Ben şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 tane ilmeğimi şişime attım. Ve hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum sevgili hanımlar. Birinci sıra olduğu için kenar ilmeğimi örüyorum. Hemen birinci sırayı düz olarak örüyoruz sevgili hanımlar. Örgümüzün birinci sırası. Herhangi bir lastik falan koymayacağım. Hemen model anlatımı yapacağım sizlere. Fazla zamanınızı almamak için. Kırmızı ile beyazın da çok güzel uyum sağlayacağını düşünüyorum bu modelde. Çok güzel duruyor. Tabii ki zevk meselesi. İstediğiniz her türlü renkle örgünüzü örebilirsiniz. İki renkten daha çok renkte yapabilirsiniz. Kenar ilmeğimi aldım. Arka yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. Şimdi burada ilmeklerimizin hepsini olduğu gibi, yani ters örüyoruz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'inörgüdünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz.
Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Örgümün ön yüzündeyim ve 3. sırasındayım sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine bu sırayı da olduğu gibi ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. 3. sırasındayız ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Örgümün 3. sırası düz olarak ördük. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi kendime doğru aldım ve burada da yine ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum sevgili hanımlar. Yani hepsini ters örüyorum. Modelimiz çok kolay ve çok zevkli ve çabuk ilerleyen bir model. Bebek hırkalarına, süveterlerine, yani bebek şapkaları o kadar güzel olur ki bu modelden sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, bu şekilde 4 sıramızı ördük sevgili hanımlar. Böyle. Şimdi renk geçişi yapacağım. Hemen beyaz ipimi alıyorum. Şöyle ilmeğimin içine battım. Beyaz ipimi ekledim. Birinci sırayı, birinci ilmeğimi düz örüyorum. Beyaz ipimi aldıktan sonra birinci ilmeğimi düz alıyorum. İpi kendime doğru aldım. Ters bir tane. İpi attım arkaya. Bir tane düz. Bir tane ters. Bir tane düz. Bir ters. Bir düz. Bu şekilde bu sıramızı sonuna kadar örelim. Bir ters, bir düz olarak.
Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, bu şekilde birinci sıramızı bir ters bir düz olarak ördük. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Burada ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim bana doğru. Bütün ilmeklerimi arka yüzünde ters örüyorum. Renk geçişi yaptığımız zaman öreceğimiz ilk sırayı bir ters bir düz veya bir düz bir ters olarak örüyoruz sevgili hanımlar. Bunu sadece renk değişiminde yapıyoruz. O düz sırayı bir düz bir ters ördükten sonra arka yüzünde yine örgümüzü ters ve düz olarak bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Yine bu sırayı da düz öreceğim. İlk örgümüze başladığımızda yaptığımız işlemin aynısını yapıyorum. 4 sıra öreceğim. Ben şu 4 sıra düz örgümü ördükten sonra tekrar dönüş yapacağım. Hemen dönüyorum. Evet hanımlar. Düz olarak beyaz ipimi ördüm. Şimdi yine renk geçişi yapacağım. Buraya dikkat edelim sevgili hanımlar. Beyaz ipimi bırakıyorum. Şimdi kırmızıyla devam edeceğim. Birinci ilmeğimi ördüm. Burada bir düz bir ters ördüğümüzde kenar ilmeğinden sonraki ilmeğimiz düz olarak örülmüştü. Onun için buraya da dikkat edelim. Bunu da yine düz örmemiz gerekiyor. Eğer ona dikkat etmezseniz model kayma olacak ve renk görünümü veya model görünümü olduğu gibi görünmeyecektir. Ona dikkat edelim lütfen. Yani burada kenar ilmeğini ördük. Sonra bir tane düz ilmeği ördük. Bakın görüyoruz şunu. Onun için burada da aynı şeyi yapmamız lazım. Kenar ilmeğinden sonra ilk ilmeğimiz düz, ondan sonra ters, düz, düz ve ters. Oraya dikkat edelim. Modelinizin güzel bir görünüme girmesi için. Yani görünümü güzel dursun diye.
Renk geçişi yaparken bu şekilde bir sıra bir düz bir ters olarak örüyoruz. Modelimizde uygulayacağımız tek şey bu. Çok çabuk ilerleyen güzel ve zevkli bir örgü modeli. Evet, ipim dolandı burada sevgili hanımlar. Şunu düzeltip de döneyim. Evet. Engeli kaldırdık ortadan, ipimiz dolanmıştı. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmüyorum. Şişimi aldım. İpi kendime doğru alıyorum. Bakın burada yapacağımız işlem düz yüzünde gelirken bir düz bir ters olarak ördüğümüz ilmeklerimizin hepsini hanımlar bu sırada ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Model uygulaması sadece renk değişiminde yapılıyor. Ondan sonra bütün ilmeklerinizi ön yüzünde düz, arka yüzünde ters olarak örüyorsunuz. Yapacağınız işlem bu kadar kolay sevgili hanımlar. Bir sıra daha öreceğim. Kenar ilmeğimi aldım. Bunu da sonuna kadar örelim. Ondan sonra videomu sonlandıracağım sevgili hanımlar. Çünkü inanırım anlatımım iyi olmuştur. Herhangi bir zorluk yok modelde. Çok kolay. Normal ördüğünüz bir düz örgü diyebilirim. Sadece renk değişimi yaptığınız zaman o sırayı bir düz bir ters olarak örmeniz. Bu kadar kolay. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, şöyle örgümü göstereyim. Bakın, ama kolay ve basit olduğu şeyle ama yine de görüntüsü çok güzel. ÖRMENIZI tavsiye ederim sevgili hanımlar. Burası örgümün ön yüzü. Dikkat etmeniz gereken şeyi söyleyeyim, bu püf noktasını. İlk renk değişimi yaptığımızda bir düz bir ters lastik örerken kenar ilmeğimizden sonraki ilmeğimiz düzdü. Onun için her renk değişiminde öreceğiniz lastik sırasının ilk ilmeğini lütfen unutmayın. Kenar ilmeğinden sonra onu da düz örün. Yoksa modelimiz kayma yapacak, bu şekilde girmeyecektir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Ben bir de şöyle bir kamera arkasında bir ön hazırlık yapmıştım. Bunu da bu renklerle ördüm. Bakın hanımlar. Bu da çok güzel oldu. Gayet çıtı pıtı hoş bir örgü. Şurası arka yüzü örgümün, modelimin. Beyaz ve pembeyle yaptım. Çok güzel bir renk. Kırmızı ve beyazla da çok harika duruyor. Denemenizi tavsiye ederim sevgili hanımlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.